Peki diğer habere geçelim. Kaan Yıldırım, Ahmet Mümtaz Taylan'ın programına katıldı. Söz döndü dolaştı, yakışıklılığına geldi ve Kaan Yıldırım diyor ki ooo ne yakışıklılar var. Mesele başka diyor. Sana da soralım, izleyelim.
Verdim gitti o senin olsun, tepe tepe kullan. Hadi durma, gör beni, der beni, sev beni yakışıklı.
Kaan Yıldırım'dan yakışıklılık çıkışı.
Fiziki avantajlarının senin hayatını kolaylaştırdığını düşünüyor musun? Bundan kastım ne? Yakışıklı bir genç adam olmak.
<clears throat> Valla ben biraz mevzunun hayır, çünkü bence baktığın zaman salt böyle ulan ne adam diyeceğin bir yakışıklı değilim yani çok daha yakışıklı insanlar var.
Bu nedenle mi mesela tercih edildin acaba?
Ben bu işin bir aura meselesi olduğunu düşünüyorum. Özellikle ekranın. Tiyatro sahnesi daha başka bir şey olabilir. Biraz çok yorumlamak orayı haddim değil diye düşünüyorum. Çünkü çok tecrübe ettiğim, deneyimlediğim bir şey değil. Seyirci olarak çok dahil oldum. Az tecrübem var ama ekran mutlaka bir aura ister. Bazen çok daha iyi bir oyuncuyu ekrana koyarsın. Daha az, yani göreceli tabirle başka bir oyuncu seni sadece aurasıyla, bir duruşuyla, bir bakışla etkileyebilir. Ve sen kariyer yolculuğumu biliyorsun, hep karakter seçmeye çalıştım. Hiç güzel adam, işte bilmem ne yapılan adam gibi tek tip gitmek yerine işte biraz daha karakter oyunculuğu, biraz daha farklı farklı rollerde kendimi görmek, deneyimlemek, oraları açmak, yeni yeni bir şeyler katmak kendime.
Birbirine benzemeyen şeyler oynamak.
Evet, hep ona çabaladım.
Sana kalbimi verdim gitti o senin olsun, tepe tepe kullan.
Ne güzel müzikle giriyorduk Mügeciğim.
Romantik şey.
Telefon panik oldu.
Akşam yemeğinde kocasıyla romantik.
Katılıyor musunuz Kaan'a?
Ne?
Kaan çok nokta atışı bir öz eleştiride mi bulunmuş sence de?
Ne için? Ha, daha Güzelin de güzeli var, yakışıklının da yakışıklısı var.
Yakışıklılıkla ilgili, evet. Yakışıklının da yakışıklı.
O doğru yani. Ben eşim gibi kumral severim, sen esmer seversin. O güzellik bence göreceli. Ama bir güzel vardır ki yani adam çirkin adam değil şimdi.
Hı.
Yani
Ama öyle çok bakınca da çok yakışıklı gibi de gelmiyor.
Allah sahibine bağışlasın diyeceğim de sahibi devamlı değişiyor. <laughs> Kime şey atacağımı bilemedim.
Son Pınar Deniz.
Hatta sana şöyle söyleyeyim.
Çok sık değiştiği için.
<laughs> Hadiseyle, Hande Erçel'le ve Pınar Deniz'le ilişkisiyle gündeme gelince hep çevremde şöyle yorumlar yapanlar var. Kızlar bu adam da ne buluyor, o kadar da yakışıklı değil diye soranlar var.
Bunu. Bir adam bir
Çünkü bazı
Ben bu
tane bir video düşmüş, onu sen nereden bileceksin?
tipler var.
O kadın da benim aramda diye.
listeye iki kişiyi daha eklemek istiyorum. Umut Evirgen, Hakan Sabancı ve Kaan Yıldırım üçlemesi.
Çapkınlar böyle değil mi?
Evet, üçlemesi arasında mevzular dönüyor.
Dönüyor duruyor.
<laughs>
Alan razı veren razı, yapacak bir şey yok, ne diyeceğiz?
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi öyle isimler var gerçekten. Mehmet Günsür mesela, Uras Kaygılaroğlu değil mi?
Evet, evet, evet.
Böyle çok yakışıklı falan gelmiyor ama öyle bir karaktere bürünüyorlar ki rol aldıkları işlerde.
İşte aura, karizma falan. Rollerine mi aşık oluyorlar?
Orada onun karizmasına aşık oluyorsun.
Bence başarı.
Bir erkeği yakışıklı ve cazip yapan başarı.
Güç. O, evet.
Yani çünkü bazen o başarının, kariyerin ve paranın ve holdingin içinden çıkar adamı, hani diyoruz ya herhangi bir meslek sahibi olsa kim bakardı?
O her iş için. Bunu futbolcu için de söyleyebilirsin. Yani o formadan çıkart, aldığı paradan çıkart, normal eşofmanı giydir. O birçok için paket, o bir paket.
Paket doğru.
O paketten hangi çıkınca yani.
Sen formanın içinde de görüyorsun, eşofmanın içinde de görüyorsun evde.
Ya
Hangi Alparslan daha cazip?
bana artık adam 10 yıldır birlikteyiz yani. Ben kocamın her haline, o erkeği evimin direği, Merve Boluğur gibi kocam, kocam, kocamla akşam yemeği, kocamla kahvaltı.
Kocam da kocam.
Ha, sen de çok akşam yemeğini çok güzel hazırlayan hanımlardan.
Çocuklarımın babası kocam. Ama bu güzellik ve yakışıklılık biraz göreceli. Zaten hepimiz aynı şekilde düşünüyoruz.
%100.
Dünyanın en yakışıklı erkeği Brad Pitt'e mesela sormuşlar. Size göre dünyanın en yakışıklı erkeği kim diye. O da demiş ki George Clooney.
İşte.
George Clooney'e sormuşlar. Evet ben de dünyanın en yakışıklı erkeği olduğumu düşünüyorum <laughs> demiş.
Ego tavan.
Mütevazılığa bakar mısın?
Telefonlaştılar herhalde.
Ego.
Abi öyle diyeceğim.
Evet.
Onlar birbirlerine pas atmış olabilirler yani.
Ha? Evet, hangi haberle devam edelim? Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya efendim. Kral Kaybederse dizisinde başrolü paylaşacaklardı. Ancak yapımcı son anda tamamen duygusal nedenlerden dolayı bu iki isimden vazgeçti. Bakın neden, izleyelim.
Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'nın yeni bir dizi projesinde birlikte kamera karşısına geçecekleri bir süredir konuşuluyordu.
Onca yıl o yatılı okullarda her hafta sonu seni bekledim, seni.
Yakışıklı oyuncunun kadına şiddetin olduğu bir işte yer almak istemediği için projeden çekildiği iddia edilmişti.
Bak başımın gözümün üstüne yeriniz var müdürüm. Ama ilk defa sizin emirlerinize itaat etmeyeceğim. Söyle açılsınlar, söyle açıl, şu an açılsınlar hemen.
Fakat yeni iddia ise durumun çok daha farklı olduğu yönünde. Yakışıklı oyuncunun dizide rol almak için bölüm başına tam 1,5 milyon lira, Serenay Sarıkaya'nın da bölüm başına 1 milyon lira talep ettiği öne sürüldü.
İnşallah önümüzdeki sezonlarda daha yeni projeleri, daha heyecanlı işler yapmaya gayret edeceğiz.
Evet, öyle bir rakam söylemişler ki.
Bazen de şöyle oluyor, bir işi kabul etmek istemediğin zaman öyle bir fiyat söylüyorsun ki hayır demenin başka yolu.
Başka, işte evet, ya senaryoyu beğenmiyorlar, bir şey oluyor.
Belki istemedi, beğenmedi. Öyle bir fiyat çekeyim ki zaten geri gitsinler dedim.
Ama inşallah Serenay şeyde Bergen'de yaptığı, onu orada biliyorsun. Gitti geldi, gitti geldi,
Ha, doğru.
Evet,
gitti.
Farah'tan önce ona gitti.
Farah'a kaldı. İnşallah bu dizi de kaçıp yine çok iyi.
Bergen'i kaçırdı.
Serenay bir daha düşün bebeğim sen.
Ya bilmiyorum, Kıvanç artık oyunculukta rüştünü ispat etti diye düşünüyorum.
Şimdi bu da başka bir şey çekiyor. Tabii kesinlikle.
Bazı dizi ve filmlerde senaryo kim, yapımcı kim diye bakarsın. Bazen de oyuncu kim dersin. Çünkü sana o iyi bir iş vaat eder.
Kesinlikle.
Gerçekten ben bakıyorum Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı işlerin çoğu hepsi iyi yani.
Bir bakmak istiyorum.
Evet, Aşıklar Bayramı'nı izledim, o da güzeldi.
Evet, bazen de öyle kadrolar kuruluyor ki bak Hissediyorsun konu fena değil ya. Ama böyle iki başrol oyuncusunu, üç başrol oyuncusunu bir arada görünce ay diyorum, ay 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 uzak dur.
Şampiyonlar Ligi ama olmuyor.
Çünkü izleyecek bir sürü şey var.
Serenay ve Kıvanç'ın hayır dediği roller sayesinde kariyer yapan isimler var. <laughs>
İşte kısmet.
Evet.
Değil mi?
<laughs>
Kısmet.
Öyle bir Christian Bale'in öyle bir açıklaması vardı galiba.
İşte.
Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio'nun geri çevirdiği roller sayesinde kariyer yaptık demişti.
Sen koymuştun haberi. Evet, evet.
Kısmet işte bazı insanların kısmeti.
Peki sana şey soralım. Dün ikizlerin doğum günüydü.
Evet, 6 yaşına girdiler. Ya 6 yaşında doldurdular oluyor değil mi?
Sen o doğum günlerine öyle bir özeniyorsun, öyle bir masraf yapıyorsun ki sosyal medyada zaman zaman seni topa tutuyorlar.
Evet. Tabii ne gerek var diyorlar haklı olarak.
Niye bu kadar masraf yapıyorsun diyorlar.
Bunu hiç kimseye söylemediğim bir tarafı var aslında.
Bunu
Bu doğum günleri bende büyük bir travma aslında.
o tramvaya reklamlardan sonra girelim ve konuşalım uzun uzun.
Tamam.
Reklamlar efendim. Bu habere yorumunu merak ediyoruz. Çünkü para parayı çeker sözünün ispatı efendim bu haber. Sosyetenin tanınmış isimlerinden. Instagram'da da en çok reklam paylaşımı yapan ve gözde markaların tercihi bir isim. Kimden bahsediyoruz? Rachel Araz Kiresepi. Tanır mısın Rachel Araz'ı?
Tabii canım şimdi burada yalan söylerler ama tanımıyorum. Tabii tanıyorum. Kız üç fotoğraftan bir önüme düşüyor. Neresi, neye tanımıyorum?
Evet.
Rachel adeta bir holdinge dönüştü. Reklam ve sponsorluk anlaşmalarını profesyonelce yürütmek için bir ofis tuttu. Bir de özel asistanı var Rachel'in artık. Evinde ise iki aşçı, bir şoför, bir bahçıvan, temizlikte ve ev işleriyle ilgilenen iki kişi, bir de bakıcısı varmış. Toplam evde çalışan sayısı 10. Rachel Araz Kiresebi 4000 sterlin maaşla da bir de dadı çalıştırıyormuş. 4000 sterlin ne kadar ediyor arkadaşlar?
1000 pound 21.500 olduğunu hesaba kadarsa oraya 80, 95 bin.
Sen hemen hesapla. Rachel'cim biz senin çocuklara bakmaya <laughs> adayız.
Hayır bir şey söyleyeceğim. 95 bin lira.
Ne olacak kız, çocukları seviyoruz.
Sen onu hafta sonu izle, yanı böyle gıdırırı da yüzde işte.
Düşün, seviyoruz da. Biz çocuklara ne anlatacağız?
84 bin.
Ayşe Ayşin Turan ondan <laughs> ayrıldı, haberin var mı? Herhalde dadı 3 dil falan biliyor.
Yok İngiliz mürebbiyedir o kesin. <laughs> Yani şey İngiliz.
Evet, özel eğitimli falandır. 95 bin TL.
Ay onlar da bildiğin şey soğuk, nevale.
Ha.
Böyle çocuk 9'da yatacak.
Hep mesafeli kuralları olan.
Evet. Ya hani hiç bizim aile işte biraz daha kalsa mı çocuk? <laughs> Çocuk pıt 9'da paket.
<laughs>
Evet.
Sosyetik güzelim bitmedi. Mikonos'taki eviyle de ilgilenen 1500 euro maaş verdiği ayrı bir çalışanı var. Tüm bunlar toplandığında sosyetik güzel ofis hariç diğer çalışanlarına her ay toplamda yaklaşık 250 bin lira maaş ödüyormuş.
Ne güzel. Valla.
Sosyal medyadan kazandığının bir küçücük kısmını veriyor aslında.
Şimdi story başına 100 bin lira kazanıyordu en son. Post başına da 200 bin lira kazanıyordu en son.
Tamam işte bir posta.
Bir posta basıyor, 10 çalışanın parasını neredeyse ödüyor.
Bir post. Zaten çıkartıyor.
15 kişiyi de çalıştırabilir. Niye iki aşçı? Bir aşçı yetmiyor mu?
Şimdi biri uzak doğu mutfağına hakimdir.
Tabii doğru.
Ha.
Hayatım biz fakirler
Doğru.
Kafa almıyor.
Sen anlayamazsın, sen anlayamazsın.
<laughs> Benim kafa, evet.
<laughs> karnı yarık, taze fasulye.
Tabii.
Biz fakirler onu anlamıyoruz. O Asian, biri Asian Fusion'dan sushi
Tabii tabii.
Doğru
yapıyordur.
Doğru.
söylüyorsun.
Biri İtalyan mutfağına, Fransız mutfağı.
Benim hayallerime bak.
Ay Fransa ne zaman gitsem ben aç kalıyorum.